Herkese günaydın. Yeni videomuza hoş geldiniz. Sezgin. Hadi üstünü değiştirelim aşkım. Hadi gel. Bırak, bırak, bırak. <laughs> Bu ne ses ya? Bu ne ses böyle? Hadi gidelim üstünü değiştirelim. Hadi gel. Üstünü değiştirelim. Sonra da anne senin yaptığın yaramazlıkları toplasın. Tamam mı? He? Tamam mı diyorum? Senin fasulye gibi parmaklarını yerim. Fasulye fasulye parmaklarını. Fasulye fasulye. Sabah sabah biz kalktık ablaları, size hemen anlatıyorum. Yatağım dağınık. Sabah biz kalktık ve ben aynı anda uyandık Sezgin'imle. Ve ben <laughs> lavaboya gittim elimi yüzümü yıkamak için. Sadece 2 dakika Sezgin'i yatakta boş bıraktım. Telefonu eline vermedim. Ve gelmiş hemen buraya o 2 dakika süre içinde şunları şu şekilde şırt buraya <laughs> bunu da böyle bir de almış bunları buraya da koymuş böyle. Koymuş. Nasıl yapmış hiçbir fikrim yok. Şu çiçek devrilmişti. Burası topraktı işte, şu ıslak mendillerle sildim. Sabahleyin hemen bunları yaptım. Ondan sonra şunların içini sildim. Bu kutuları böyle Ikea'dan almıştım, düzenleyici. Sanırım bir iki yıl oluyor aldığıma. Çok güzel hayat kurtarıyor. Ya buraya Sezgin aslında hiç el değmiyordu. Buralara gelip ellemiyordu ama son bir haftadır sürekli buradan gelip böyle şurada ıncık cıncık görüyorsunuz. Bunların hepsi düzenli bir şekilde buradaydı. Burayı düzenlemiştim. Karışıktı önceden. Gelip buradan sürekli ilgisini çekiyor. Ben de hep kızıyordum. Olmaz, elleme, olmaz, elleme. <laughs> Sonra tabii ki aklına koyduğu asla şey olmaz yani. Aklına koyduğunu muhakkak yapacak ve bunları en sonunda yaptı. Devirdi bunları. Benden bir güzel de fırça yedi. Tabii hemen yatağa kaçtı. Hata yaptığını biliyor ya, bak telefonu da düşürdü. Hata yaptığını biliyor ya, hemen kaçtı yatağına. Sonra neyse ben tabii acıktığı zaman çok huysuz olduğu için dedim ki ben kahvaltılarımızı hazırlayayım. Hem onun hem kendimin yemeğimizi yiyelim. Sonra da burayı düzeltirim. Bir de çarşafları da değiştireceğim. O yüzden dedim işime sonra başlarım. Şimdi Sezgin'imin üstünü başını değiştireceğim. Karnı güzelce doydu. Günümüze başlıyoruz inşallah. Bu arada bugün Dünya Kadınlar Günü. Evet aşkım. Bütün emektar, bütün kadın gibi kadın olanların Kadınlar Gününüzü kutluyorum. Hepimizin Kadınlar Günü kutlu olsun güzellerim. İnşallah bu yıl kötü başladı. Ama tüm dileklerimizin, bütün güzelliklerin hepimizi bulacağı bir yıl olsun inşallah. Yapma aşkım, devirirsin öyle. Hayır. Bak nasıl itekliyor bunu. Gel. Hadi üstünü değiştireceğiz.
Ya bakın hep komposta falan döküyor buralara. Böyle. O ıslak mendilde hani kovayla aldım ya dün. Hemen pratikçi alır silerim, sil at olur diye de aldım. Çünkü bizim her an her yer komposto olabiliyor. Değil mi anneciğim? Değil mi? Öyle itekleme bak. İtekleme öyle. Salıncağını itekleme Sezgin'im. Hadi gel yanıma. Seni yaradanı ölürüm ya. Ya seni yaradanı ölürüm. Yürü dedim. Yürü. Yürü. Boyuna posuna kurban olurum seni yaradana. Uzan hadi. Hadi otur. Otur, anne üstünü değiştirecek. Altını değiştirecek. Sezgin. Sezgin diyorum. Sezgin. Ölürüm seni yaradana. Hadi gel benim akıllı yavrum gel. Seni hiç boş bırakmaya gelmeyecek mi? Bak. Ay bir de sıkmış, boşaltmış. Burada 1 litre süt vardı. Yaramazlık yapıyorsun, yapma. Olmaz öyle. Ya daha yeni üstünü başını değiştirdim ya. Ya daha yeni üstünü başını değiştirdim, çöpe atıyorum. Hemen peşimden gelip süt kutusunu nasıl sıkıp oraya döküyorsun? Bakayım kolların ıslanmış senin galiba. Süt mü oldu? Gel değiştirelim. Gel. Bir kalk, bir kalk. Kalk bir. Kalk bir. Bakayım. Buna bakayım. Bu da ıslanmış. İçeri gider misin salona hemen? Hemen salona gider. Hemen salona gider misin? Çabuk. <gasps> Sakın elini sürme oralara. Sakın. Sakın. Ay. Ey Allah'ım. Ne yaptın buraları? Pis yaptın. Özür dile anneyi öp. Anneyi öp, özür dile. Ben seni öpmeyeceğim. Sen beni öp, özür dile. Öp. İririm ben. İri iri. Fazla da yüz vermek istemiyor. Böyle yüz buluyor ki. Bu var ya, bu çok arsız. Bu var ya, bu çok. Kısa kes diyor.
Şunu almak uğruna sütü dökmüş. Ya. Ya. İyi ki nenen almış o salıncağı Sezgin. İyi ki nenen almış. Biliyor musun? Sezgin. Al bakalım. Ne vereyim? Yanında ya telefon bak. Hayır, benimkini veremem. Hele keyfe bak. Aha. Sanki bu şey hani ortalığı karıştırıp <laughs> ortalığı karıştırıp WhatsApp durumunda <laughs> anlamlı sözler, dini sözler paylaşan yenge duruşu. Bak. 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 Hiç sanki yatak odasını o karıştırmamış, bir litre sütü o dökmemiş gibi şu rahatlığa bakar mısınız? Bak. Bak. Hiç. Oh. Gel keyfim gel. Gel keyfim gel. Demeyeyim öyle ha? Demeyeyim mi öyle? Demeyeyim öyle. Tamam, keyfine bak anneciğim, bir üstünü değiştireyim da. Bir üstünü değiştireyim annem. Tamam, sonra anne de işlere baksın. Atma o telefonu sakın. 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 Aferin sana. Yanına koy. Yanına koy o telefonu. Yanına koy. Ne oldu? Telefonunu al ve izle Sezgin'im. Bir sürü işim var benim. İsteğim bitmiyor, farkında mısın? İsteklerim bitmiyor, farkında mısın? Hiç kızmaya hakkın yok senin. Kim batırdı mutfağın lavabosunu? Mutfağın lavabosunu kim batırdı? Sütü kim döktü? Yatak odasına çekmeceyi kim dağıttı? Cevap verme anneye. Anneye cevap verme dedim. Sus. Yeter artık. Seni boykot ediyorum. Seni artık duymayacağım. Seni duymuyorum artık. Sana küstüm. Ne güzel lacivert lacivert giydirdin. Gene gittin üstünü batırdın. Mutlu musun? Ay, iyi bari hadi lacivert gene bir badim varmış. İyi hadi bak. Bak renk kombinasyonu bozulunca anana bir şeyler oluyor oğluşum. Anladın? Sen anladın mı? Anlamadın mı? Anladın mı? Anlamadın mı? Buraya. Aha.
Gel. Yuvana girdim ama kusura bakma. Kuş yuvana girdim ama kusura bakma. Kuş yuvası. Gel. Üstünü değiştirsin anne. Gel. Süt yapmışsın, süt. Kollarını süt. Dışarı gidemeyiz çünkü dışarısı soğuk, hava kapalı. Yağmur yağıyor. Hadi kaldır kolları. Seni çok sevdiğim için beni kullanıyorsun. Değil mi? Çok akıllısın. Yemin ederim. Çok akıllı çocuksun ha. Vallahi bak. Yemin ederim. O kadar akıllısın ki. Azıcık yüzüne güldüm. Sabah zarar yaptım, bağırmadım diye gittim bir zarar daha yaptım. Şunlar var ya, şunlar tam yemelik, şunlar var ya. Hele burası, burası dur öpeyim. Tamam, hadi. Yeter artık, şımarmak yok. Uzan, ne yaparsan yap. Yeter ki dokunma bana. Dağıtma hiçbir yere. Tamam mı? Ya elleme diyorum. Telefonu sana veremem. Ya anneciğim orada ya telefon. Şimdi var ya, bu ne biliyor musunuz? Bu niye ki ben ona sütü döktü, çok kızmadım. Sonrasında sevdim. Sabah orayı dağıttı, çok kızmadım, sevdim. Bu bunun yüz bulmuş hali. Yüz buldu ve böyle davranıyor. Bak. Bu çocuk çok zeki değil de nedir? Yemin ederim bende olmayan akıl bu çocuğumda var. Yemin ederim. Ne oldu? Hayır, karıştırmıyorsun orayı. Bırak. Elleme. Sakın elini değdirme Sezgin. Sakın. Evet. Aferin sana. <laughs> Gel tamam, hadi gel salona uzan. Gel, ben çünkü çarşafları değiştireceğim. Diyor ki ben senin sözünü dinlerim. Sen de bana telefonu ver. Tamam gel, vereceğim, gel. Gel hadi uzan. Uzan. Heh, şuraya uzan. Usluca uzan. Heh. Herkes de bir gördü nasıl tartıştığımızı, tamam mı? Aferin oğluma. Herkes de gördü nasıl anneni. Çok konuşma diyor. Tamam. Tamam. Ben seni çok seviyorum. Ben seni çok seviyorum. Tamam aşkım, veriyorum. Şimdi veriyorum. Tamam. Bir alkış yap bakayım. Öyle değil. Alkış, alkış. Alkış aşkım. Alkış, alkış, alkış. Alkış yap, vereceğim. Alkış yap. Alkış yap, vereceğim aşkım. Alkış yap. Amin yap. Amin yap. Amin nasıl yapıyordu Sezgin? Geçen kandilde amin yaptık hepimiz. Sezgin de yaptı. Hadi yap.
Hadi bir amin yap vereceğim. Bir şey bana ver. Beni bir sözümü dinle de bari bir tatmin olayım. Öyle vereyim. <sighs> Tamam. Ne oldu anneciğim? Ne oldu bebeğim? Tamam sen camda bekle. Şimdi baban gelecek, tamam. Ben güzelce çarşafları değiştirdim. Orada Sezgin benim telefonumu izliyordu. Sonra buraları güzelce düzenledim. Yine aynı düzende yaptım. Daha önce de böyleydi. Hacı. Anneciğim baban gelecek, gideceğiz. Şey aman gideceğiz demişim. Baban gelsin sen camdan bak, tamam babana. Düzenledim işte burayı. İyi oldu. Böyle küçük küpelerimi de şöyle şunun içine koydum. Hayır lütfen elleme. Hayır ellemiyorsun burayı Sezgin. Ellemiyorsun burayı. Tamam dur bana ver, içindekilerini alayım. İçindekilerini alayım. Tehlikeli şeyleri alayım. Heh. Alabilsem. Hı, oynayabilirsin onunla. Tamam. Bu arada Selim okuldan geldi ve çok sevineceğim bir haber verdi bana. Gözlüğü bulunmuş. Okulda bulmuşlar. Müdür yardımcısına bırakmışlar. Çok çok sevindim gerçekten. İyi oldu vallahi. Çok iyi oldu. Herhangi bir çizik falan da yoktu gözlüğünde. Şunları kaldırayım banyo dolabını. Buradan almaya çalışır. Olabildiğince buradan uzak tutmaya çalışıyorum. Tozları aldım. Şunu da yine bir ara temizlemem lazım. Yine çok pislenmiş. Ne koydun anneciğim içine? Bakayım ne koydun içine? Ne? Ne var içinde bakayım? Bana göster. Bana göster içine ne koydun aşkım. Birkaç yerin tozunu aldım. Salonun, girişin. Şimdi Sevo aradı. Sandviç ekmekleri alacak. Selim acıktım diyor. Geldiğinde bir tahin pekmez ekmek sürüp yedi bir dilim de. Dedim çok yeme, karnını doyurma. Ondan sonra şimdi ben sosisleri yapmaya başlayayım. Ekmekleri gelince de hemen koyarız, yeriz. Bugün şu çiçeklerime de bu arada beyazları da attım posta. Bunlar da yıkanıyor. Bugün şu çiçeklerimin de bakımını yaptım. Güzelce şunun solmuş yerleri vardı, onları kestim. Orkidemim vardı. Bu arada orkideler sesli konuşmayı falan çok seviyormuşlar. Böyle sevmeyi. Gerçi her çiçek seviyor diye biliyorum ama bunlar ayrı seviyormuşlar. Ve şu, ben konuşuyorum onunla. Şu sanki daha bir büyüyor. Bakalım şu acaba canlanır mı şu dal? Ondan sonra şu çiçeğim ne oldu hiçbir fikrim yok. Böyle boya gitti. Normalde böyle yaprakları kalın kalın toprağa yakın bir şekilde açar.
Ondan sonra çamaşırlarım yıkanıyor işte bir posta. Şimdi yemek yapmaya hemen başlayacağım. Sosisleri yapacağım. Sezgin'imin zaten çorbası var. Yayla çorbası. Yoğurtlu.
İçecek halim kalmadı. Tadım tuzum her şeyim kaçmış durumda.
Ana anneciğim o çorapların altında ne oldu öyle?
Değildir Nazlı. Senin yüzünden lan.
Aa oğlum bu şey olmuş bu. Domestos'a basmışsın. Rengi gitmiş. Bak. Bak.
Aa, ne zaman nerede baktın?
Yazık. Vallahi oğlum tezgahın önünde olabilir çünkü ben beyazlara domestos döktüm, damladıysa demek ki hiç de fark etmedim. Şurada damlatmışsam yere, tüh, çocuğun çorabı batmış. Neyse şunları kaldırayım. Şöyle şuraya koyayım. Sosisleri hazırlayayım dediğimin üzerinden bir saat geçti. O arada ben balkonu yıkadım. Balkon çok pis göründü gözüme. Balkonu yıkadım. Ondan sonra Sezgin durmamaya başladı. Bağırıyor, sinirli sinirli geziniyor. Onu doyurdum güzelce, karnı acıktı diye. Güzelce onu doyurdum. Ondan sonra yine gitti o çekmeceden o plastik düzenleyiciyi tekrar ters çevirdi. Tekrar dağıttı, onları topladım. Sonra beyazlar yıkandı. Onları çıkardım. Akşama asarım. Şurada küflenmiş birazcık salça. Üstünden alayım, temizleyeyim. Ay ne diyordum vallahi. Ondan sonra işte Sevo daha gelmedi. Markete uğrayacaktı. Bilmiyorum başka işi var mıydı? Başka yere uğrayacak mıydı bilmiyorum ama geç geldi. Şimdi sosisleri hazırlayayım. Sosu onlar hazır olsun. Çok azıcık bir yere de olsa böyle bol bol alıyorum ki alt tarafına da bulaşmışsa temiz olsun diye böyle bir ziyan ediyorum ama yapacak bir şey yok. İçim rahat etmiyor başka türlü. Şimdi buraya hem kendi ev yapımı salçamızdan hem de normal satın alma biber domates karışık salçadan koyacağım. Tereyağı koyacağım. Ondan sonra şu kadarcık bir tereyağı yeter mi acaba? Tamam yeter. Bir an şeye basmadım zannettim şu kayıt tuşuna. <laughs> Kettle'da açtım, su kaynasın güzelce.
Bundan koyacağım. Biraz da bundan koyacağım. İyice kavurduktan sonra içine suyunu koyacağım. Ondan sonra tuz koyacağım. Zaten çekeceğim oralarında. Sosisler böyle hazır. Suyu da böyle oldu. Şimdi Sevo geldi. Ben de altını kapatmıştım tam zaten. Geç, geç içeri, geç içeri de oyna benim güzel yavrum. Benim akıllı yavrum. Tamam içeri geç, içeri geç. Ne yaptın sen? Abinin gözlük kabını mı aldın? Bakayım, oynuyor musun onunla? Bakayım. Aa ne güzel. Sezgin kendine oyuncak bulmuş. Ne oldu ömrüm? Ha, baban geldi aşkım. Baban geldi anneciğim. Sen nereden buldun o oyuncağı? Güzel mi? Almayacağım elinden aşkımın, oynasın benim güzel yavrum. Biberonu da atmışsın aşkım. Ha? Ağzına alma, ağzına alma. Aa. Pis, pis aşkım. Gidelim de yemeği hazırlayalım. Selim bayağı acıktı. Getirdin mi oğlum poşeti?
Getirdim.
Heh. Tamam. Şimdi şurada ekmek almış. Böyle bir içecek almış. Şu limonlu. Heh, şu aç bitirlerden almış. Selim için piliç. Sabah, akşam dün vlogu kapattıktan sonra Selim'e hazırladım. Ondan sonra sabah kalkıp yiyip gidiyor. Aa, kırdım açarken. Böyle kesik oluyor. Heh. Şimdi hepsini çıkartayım. Selim gelmiş diye bir anne kurt gibi acıktım. <laughs> Şöyle karıştırayım. Böyle içinden sostan döküyorum. Bir tane sosisli koyuyorum içine. Görünüyor mu acaba? Görünüyor. Heh. Şöyle hepsini tek tek hazırlayacağım.
Ne oldu? Ne oldu? Ne bağırıyorsun Sezgin? Git o buradan. Git ha buradan. Hey. Hey. Elleme hey. Elleme şapşi. Senin karnın doydu. Ama bunlardan da yemek istersen tabii ki anne sana yedirir aşkım. Tamam. Tamam mı aşkım? Nereye?
Maşallah sana.
Böyle işi olmaması gerek.
Ha? Değil mi? Daha erken kalkmak lazım.
İşi bile tabii ne demek ya? İşi erken kalkması gerekir.
4'te de kalkmak zor bunların için ama.
Gel şurada hayvanlarımızı şey yaparız.
Ya sen ne yapıyordun?
Hayvanlarımızı açacağız.
Aşkım televizyon sesini kıs, videonun kapanışını yapayım.
Gel.
Sevo ile Sezgin gene aşağıya indiler babaanne ziyaretine. İşten geldikten sonra da uğramıştı zaten eşim. Sezgin aşağıya istedi ama dedi oğluş bir yemeğimi yiyeyim sonra seni götürürüm. Onlar şu anda aşağıdalar. Ben de videomun editini yapayım. Neler çekmişim bütün gün. Tüm gün evde olunca pek de bir şey yapmadım. Yaptığım şeyleri çektim size ama böyle monoton bir gün. Öyle bir gün geçti yani. Bu arada kimliklerimiz PTT'ye verilmiş. Çok çabuk çıktı. Dün gittik, başvuruları yaptık. Bugün mesaj geldi. Sanırım 1-2 güne de onlar gelir, ulaşır eve yeni kimlikler. İşte öyle. Yarın, bugün hava kapalı ve yağmurluydu. Dışarıya çıkamadık. Yarın yemeği hazırlarız yine erkenden, her zaman yaptığım gibi. Yarın hava güzel olursa eğer inşallah gideriz, bir anneme gideriz, parklara gideriz, dolaşırız. Sezgin çok seviyor biliyorsunuz gezmeyi. Ondan sonra mutfak şu anda dağınık, beni bekliyor, toplanacak ama zaten fazla bulaşık çıkmadı sosisli sandviç yaptığım için. Bayağı da bayıla bayıla yiyorlar, çok seviyorlar yani bizimkiler. Öyle işte. Şimdi uzanacağım güzelce. Telefonu elimden bırakacağım ama. Çünkü akşamları çok fazla telefona bakıyoruz eşim ve ben. Böyle bir karar aldık. En azından 1-2 saat, 2-3 saat de olsa doğru olan bu zaten de telefonları elimizden bırakalım. Hep beraber hani bir sohbet konusu açılsın, bir şey açılsın, hep beraber olalım diye. Telefonlara dalınca saatin nasıl geçtiğini anlamıyoruz. Yani o kadar kötü bu telefon bağımlılığını. O yüzden bir dur diyelim dedik artık yani çünkü kaptırıyoruz kendimizi. İster istemez çocuklar da yani ilgisiz kalıyorlar. Hani akşamları. O yüzden ona da biraz dikkat etmeye başlayacağız. Başladık. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yarın Allah'ın izniyle görüşmek üzere yeni vlogda, yeni videoda. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.